Fox, Fox, Fox izliyoruz.
<laughs> Fox TV'nin yeni yayın döneminin tanıtım çekimlerinde çok eğlendik, çok güldük ama ben gerçekten çok eğlendim. Umarım da bir sene boyunca siz de çok eğlenerek bizleri izlersiniz.
Fox ailesi olarak 5. yayın dönemimiz için müthiş bir hazırlık içindeyiz ve 2 gündür yeni yayın dönemimizin kampanyasını çekiyoruz. Bütün Fox yüzleriyle birlikte.
Aile deyince aileyle seyredilen televizyon akla geliyor. Ve diziler akla geliyor tabii ki. Biz de bu dizilerin bir parçası olarak, Yusuf karakteri olarak ve Havva karakteri olarak bu kampanyaya destek vermek amacıyla buradayız.
Sabahleyin Fatih Portakal'la başlayarak sorusu gibi sonra Unutma Beni ve ondan sonra da günlük dizilerimiz devam ediyor. Biz bir aileyiz. Hakikaten sizleri çok seviyoruz. Bizlere vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ediyoruz ve bizle kalın. Biz bir aileyiz.
Bizi izleyen herkese merhaba. Büyüğünden küçüğüne herkese merhaba. Fox'tayız. Fox'ta bir reklam filmi çekiyoruz. Herkesin içinde olduğu, dizileriyle, haberiyle ve en önemlisi tabii ki sizlerle birlikte iç içe olduğumuz bir reklam filmi. Oldukça da neşeli, oldukça da verimli geçiyor diyebiliriz. Çok da güzel bir reklam, çok da güzel bir ürün ortaya çıkacak ki bunu da sizler de önümüzdeki günlerde izleme fırsatı bulacaksınız. Fox'u hepimiz izliyoruz, ailecek izliyoruz.
Yeni sezonda Dinle Sevgili'yle sizlerle buluşacağız. Ailece oturup rahat rahat izleyebileceğiniz bir serüven. Bir radyo hikayesi, bir müzik hikayesi, bir müzik yolculuğu, Bir aşk hikayesi her şeyden önce.
Bir aşk hikayesi.
Fox, Fox, Fox izliyoruz. Fox, Fox, Fox izliyoruz. Fox, Fox, Fox izliyoruz. Fox, Fox, Fox izliyoruz. Fox izliyoruz.